Irak'ın kuzeyinde yapılan Pençe Yıldırım Harekatı bölgesinde teröristlerce yerleştirilen el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olan Piyade Teğmen İsmail Can Softa'nın cenazesi son yolculuğuna uğurlandı. 24 yaşındaki şehit Softa için Levent Afet Yolal Camisi'nde öğle vakti düzenlenen cenaze töreninde babası Ragıp ve annesi Melek Softa taziyeleri kabul etti. Törene şehidin ailesiyle yakınlarının yanı sıra Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Meclis Başkan Vekili Celal Adan, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, İl protokolüyle siyasi parti temsilcileri katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından şehit Piyade Teğmen Softa'nın naaşı toprağa verilmek üzere Edirne Kapı Şehitliği'ne götürüldü.
Allahu Ekber.
Sağlık Astsubay Çavuş Yılmaz Tuncer 22 yaşında ve bekardı. Aynı saldırıda şehit oldu. Cenazesi memleketi Kırşehir'de toprağa verildi. Şehit Tuncer'in naaşı Kayseri Devlet Hastanesi morgundan alınarak Kocasinan ilçesindeki abisinin evine getirildi. Burada helallik alınmasının ardından Tuncer için Kırşehir'in Mucur ilçesi Medensiz Köyü meydanında cenaze töreni yapıldı. Anne ve babasının vefat ettiği öğrenilen şehidin kardeşi ve yakınları tabuta sarılarak gözyaşı döktü. Askerlerin omzunda taşınan Tuncer'in naaşı kılınan cenaze namazının ardından köy mezarlığında defnedildi.
Dünya ve ahirete müteallık haklarınızı lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz.